6 Şubat'ta deprem oldu ve bu deprem on binlerce insanımızı kaybetti. Japonya 2011'de 9 şiddetindeki deprem. Maraş'tan 50 kat daha büyük bir deprem. Bakın 50 kat. Bizler de bu ülkenin evlatları olarak ne yapabiliriz sorusunu aklımıza getirdi. Japonya'yı inceledik arkadaşlar. Neyi doğru yapıyorlar? Biz Türkiye'de neyi yaparız ki? Bana göre bir milli güvenlik meselesidir. Türkiye için deprem, özellikle İstanbul depremi bir milli güvenlik meselesidir.
Konuşmalarını yapmak üzere Japon Konutları CEO'su Sayın Okan Hocaoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben de hoş geldim vatanıma diyeceğim. Çünkü ben de bir Bartın Üniversitesi öğrencisiyim. Japon konutları olarak duyuru yaptılar ama Bartın'ın benim hayatımda çok özel bir yeri var. Kardeşimle birlikte daha bu fakültede ilk öğrenci kümesinin içerisindeydik. Ve üniversite hayatında çok ciddi bir çalışma temposuyla kendimize göre ciddi başarılar elde ettiğimizi düşünüyorum. 4 yılda 4 tane lisans mezuniyetiyle birlikte iş hayatındaki o yoğun tempoyu daha öğrenciyken kendimizi o zamana hazırlayarak böyle bir süreç geçirdik. Hem makine hem inşaat mühendisiyim ve makine ve inşaatı da ayrı ayrı bölüm birincilikleriyle bitirdim. Yüksek inşaat mühendisi ve makine mühendisi. Lisans sonrasında İstanbul Teknik Üniversitesi'nde inşaat yönetimi üzerinde yüksek lisansımı yaptım. Sonra ikinci kuşak aile şirketimiz olan Hocaoğlu Holding, babalarımızdan 2017'de şirketimizi devraldık. Kardeşlerimizle birlikte çalışıyoruz ve şu anda sektöre öncü bir marka ile, Japon Konutları markası ile depremde sıfır hasar prensibiyle konutlar üretiyoruz. Depremde sıfır hasar dedim. Diğer yeni binalar nedir? Hani bu sıfır hasarsa diğerleri nasıl oluyor? Bunu mühendisken bile bilmiyordum. Yani o yapıların arasındaki farkın ne anlam ifade ettiğini, nasıl olduğunu bilmiyordum. Bunu işin içine girdikten sonra öğrendik. Japon konutları bu Japonya'daki raylı sistem konutlar aslında. Yani deprem esnasında alt zemin sallanıyor ancak yapı sallanmıyor. Bina sabit. Bu konutları üretiyoruz. Onlardan da bahsedeceğiz. Japonya'dan ilham aldığımız o teknolojiyi burada nasıl uyguluyoruz ve ilerleyeceğiz. Bunlar benim E-Devletim'den aldığım Mezuniyet belgelerim. Kocaeli Üniversitesi'nde 2 yıllık bölümü bitirirken okulla hiçbir alakası olmayan bir öğrenciydim. 2 yıllık okulu 3 yılda bitirdim. Uzattım okulu. Liseyi o zaman 3 seneydi bizim dönemimizde, 4 yılda bitirdim. Hiçbir alakam yoktu. Çok tembel bir öğrenciydim. Peki oradan buraya nasıl geldi bu süreç? Onlardan bahsetmiş olacağım. Kocaeli Üniversitesi'nde bir dersten bölümüm uzadı. O zaman doçentti, şimdi profesör oldu Fatma hocamız. Ve onun dersinden uzatmıştım okulu. Benim yanıma geldi sınavda. Dedi ki Okan, sınavdan sonra yanıma gel. Buyurun hocam dedim. Dedi ki DGS diye bir şey var. Yok hocam dedim, bizden geçti artık. Ya dedi nasıl geçti artık? Hocam biz iş hayatına atılacağız. İşte para kazanacağız, çalışacağız. Yok dedi, sen DGS sınavına hazırlan. Makine mühendisliğini kazan. Sen bu işi yaparsın. Yok hocam dedim, bizden geçti artık. Yaşım o zaman 22. Sonra beni ikna edemedi. O dönem iş hayatına atıldık. Çok güzel çalışıyoruz kardeşlerimizle birlikte. Talihsiz bir kaza geçirdim o zaman. Kolum kırıldı. Ben solak bir öğrenciyim ve o dönem sol elim kırıldı. Ya diyorum olur mu böyle, iş hayatına atılmışız, çalışıyoruz ediyoruz. Sonra doktor dedi ki 6 ay elini kullanamayacaksın. Biz tabii dövünüyoruz kötü bir şey diye. Ve o dönem sınava da 8 ay var. Yani zaten çalışamayacağız. 6 ay evde bari ders çalışayım da makine mühendisi olayım diye başladı sürecimiz. Gördüğünüz gibi sol elim alçıda, sağ elle yazmayı öğrendim. Her gün sabahın çok erken saatlerinde sınava çalışarak o dönemde sınava hazırlanıyorum. Bir yandan da askerlik tecili için açık öğretimi yazmışım. Dedim ki bari ona da çalışayım. Zaten evde ders çalışıyorum, bari işletmeyi de yanında çalışayım. Ve işletmeden yüksek onur öğrencisi olarak bölümleri tamamlamaya başladım. Ve Bartın Üniversitesi'ni kazandık. Kardeşimle birlikte ben makine mühendisliğine girdim. Kardeşim malzeme metalürji. Mühendislik fakültesinde zaten çok fazla şey yoktu o dönem. Ve süreç başladı. Abit Hoca dedi ki, beni çağırdı odasına. Ya dedi Okan sen kafayı mı yedin? Makina, inşaat, işletme, ekonomi, hani amacın ne? Dedim ki hocam bizim yapmak istediğimiz biraz farklı. Nedir dedi. Biz dedim babalardan inşaatçıyız. İnşaat bizim işimiz. Makine inşaatın en büyük yan dalı. Bizler yönetici pozisyondaki insanlar olarak işletme bilmeden yöneticilik olmaz. Ekonomi bilmeden yöneticilik olmaz. Bu bilgileri alarak kendimizi sektöre hazırlıyoruz ve Çok fazla dersi layıkıyla yerine getirebilirsek sektöre girdiğimizde de çok fazla sorumluluğu yine layıkıyla yerine getirebiliriz diye kendimizi eğitiyoruz. Sonra iş hayatına atıldık. Sene 2017. Maalesef ki bizim Türk piyasasında dert bitmiyor. Sektörde kriz, işte seçimlerde vesaire hep bir problem ile. Nitekim 2018 krizi Brunson, bu papaz ver papazı vermiyorum dövizin çıktığı vakit. O dönemde çok ciddi bir sıkıntı içerisindeydi sektör. Ardından işte seçimler 2019, 2020 pandemi, 2021 pandeminin devamı ve son olarak 2022. Bu depremden önceki yıl. Biz de bir proje geliştirdik. Projemiz konfor odaklı. İşte havuzu olan hamam, sauna, jacuzzi tam donanımlı bir site. Acele ediyoruz 2022'de hemen ruhsatımızı alalım, harçlar artmasın. Sonra projeyi geliştirdik. Ruhsat için mücadele ederken biz ruhsatı alamadık. 2023'e sarktı. 2023 Ocak yine ruhsat çıkmadı. Şubat 6 deprem. Evet, bu projemizin özellikleri tam donanımlı. Evet, 6 Şubat'ta deprem oldu ve bu deprem on binlerce insanımızı kaybettik. Bizler de bu ülkenin evlatları olarak ve nitelikli mühendisler olarak ne yapabiliriz sorusunu aklımıza getirdi. Ve bir şey yaptık. O da Japonya'yı inceledik arkadaşlar. Bu Japonya ne yapmış? Bunu inceledik. Japonya 1995 yılında çok büyük bir deprem yaşıyor. Çok büyük değil aslında. 7.3 bizim Maraş depremi ile hemen hemen yakın. Maraş 7.6 oldu. Bu 7.3. 6500 kişi ölüyor. Bu onlar için bir milat. Neyin miladı biliyor musunuz? Deprem izolasyonunun miladı. Orada karar alıyor Japonya. Diyor ki biz artık yapılarımızı güçlendireceğiz. Ve izolasyon mantığını kurgulayacağız. Deprem izolasyonu. Ardından 2004'te deprem oluyor. Ufak bir deprem. Sonra 2011'de 9 şiddetindeki deprem. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? 9 şiddeti. Maraş'tan 50 kat daha büyük bir deprem. Bakın 50 kat. 6 ile 7 arasında 32 kat fark var. 7 ile 8 arasında da 32 kat fark var. 6 ile 8 arasında 1024 kat fark var. 7.6 Maraş'ta biz neleri kaybettik hesabı yok. Bunlar 9 şiddetinde deprem yaşıyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Yaklaşık 20 bin kişi ölüyor. Bunlardan 19 bini tsunami'den. Depremden değil. Depremden ölen kişi sayısı 1000. 19 bini tsunami'den ölüyor. Ona da yapacak bir şeyleri yok, önlemleri yok. Biz de gittik bunları, yani neyi doğru yapıyorlar?
Biz Türkiye'de neyi yaparız ki? Bana göre bir milli güvenlik meselesidir. Türkiye için deprem, özellikle İstanbul depremi bir milli güvenlik meselesidir. Bütün ülke İstanbul'a bakamaz, İstanbul bütün ülkeye bakar. Böyle bir pozisyon. Dolayısıyla biz de ne yapabiliriz diye bunları incelerken farkları gördük. En büyük fark arkadaşlar, bir tanesi en şiddetli depremde sıfır hasar prensibiyle tasarlanıyor. Diğeri ise ikinci sınıf DD1 ve DD2. DD1 depremi 2500 yılda bir olma olasılığı olan en şiddetli depremi temsil ederken DD2 50 yılda bir olma olasılığı olan ikinci sınıf depremi temsil ediyor. Ve biz inşaat mühendisleri olarak o gördüğünüz bütün yeni binalarda DD2'ye göre kontrollü hasar prensibiyle tasarım yapıyoruz. Çok ilginç. Bir tanesi en şiddetli depremde sıfır hasar, diğeri ikinci sınıf depremde kontrollü hasar. Arada böyle bir fark var. Bunu ben bir mühendis olarak bilmiyordum işin içine girdiğimde. Ama böyle bir fark var. Sonra bu Japon deprem uzmanı Moriwaki Bey ve Japonya'daki yine Fatih Sütçü İstanbul Teknik Üniversitesi'nden hocamla birlikte biz Japonya'ya gittik ve süreci başlattık. Burada bir simülatör var. Karavan içerisinde depremi simüle ediyorlar. Üstte de 5, 6, 7, 5, 6, 7 diye gördüğünüz deprem şiddeti büyüklüğü var. Şu anda depremi yaşıyor ve sonra izolasyonlu binayı gösterecek. 6, 7, evet. Şimdi deprem izolatörleriyle birlikte aradaki farkı görmüş olacağız. Binaların yıkıldığını sembolize eden, yani dışarıda çok büyük bir deprem olurken bina içerisinde 5'ler, 4'ler, 5'ler, yani bu kadar depremi sönümleyen bir sistem bu aslında. Yani dışarıda çok büyük deprem olsa da bina içerisinde yaşadığımız bölgede depremden izole edilmiş bir yaşam oluyor aslında. Bu yapılar bize onu sağlıyor. Ve Tokyo'da fabrikaları gezerek izolatör cihazlarını imal eden test bölgelerine giderek Ar-Ge çalışmalarımızı yaptık. Burada bir izolatör cihazının nasıl test edildiğini, deprem esnasındaki davranışını gösteren bir video. Ve bu şekilde yaptığımız çalışmalarla birlikte mesela bu çok ilginç, Japonya'daki raylı sistem dediğimiz, yani temel X ve Y ekseninde binanın gitmesini sağlıyor. Deprem esnasında alt taraf hareket ediyor, üst tarafa o deprem kuvveti geçmiyor. Bu cihaz onu sembolize ediyor. Ve bu da bizim şantiyemizden bir görüntü. Kolonların büyüklüğüne dikkat çekmek istiyorum.
Şurada devam eden de izolatörün üzerindeki kolon. Ne kadar ince geliyor buna göre. Deprem esnasında alt taraf sallanıyor. Yukarıda ise koca bir kütle var. Bina var. Onu taşıyacak alttaki kolonun ve temelin ona göre çok dayanımlı olması lazım. Bu da evet izolatörün altındaki kolon boyutu 150'ye 150 neredeyse. Yani ve köprü ayağı gibi çok sağlam bir betondan oluyor. Bu da maliyete yansıyor dolayısıyla. Ancak deprem bir defa oluyor. Yani kurtulan da kurtulamıyor. Bizim müşterilerimiz, ben bir gün anlatıyorum bir müşterime, sizin için de çok iyi yatırım olacak, yani çok güzel kazanç falan. Dedi ki Okan Bey, benim ne kazanacağım parada ne başka bir şeyde gözüm var. Ben dedi sadece rahat uyku uyuyabilmek için daire alıyorum. Dedi ben depremzedeyim. 2 gün enkaz altında kaldım. Çıktığımda 2 çocuğum ve eşim ölmüştü. 2 çocuğumla birlikte hayattayım ve ben gece uyku uyuyamıyorum dedi. Çocukların başında sabaha kadar nöbet tutuyorum. Kapılarım açık. Olur da deprem olursa onları kucaklayayım dışarıya kaçayım diye ben dedi buradan sadece rahat uyku uyuyabilmek için. Dolayısıyla bana göre en büyük ölü o adam. Yani o bana göre yaşamıyor. Yani böyle bir etkisi var. Evet çok acı. Bunları ben söylerken hani tüylerim diken diken oluyor ve hoşuma da gitmiyor ancak bu bilinçte hareket etmemiz çok önemli. Biz yola çıktık. Biz bu bilinçle gidiyoruz. Böyle yapıları insanlar rahat uyku uyuyabilsin diye Türkiye'de deprem riski taşıyan her yerde yapacağız inşallah. Japon konutları 4.17'de fikren doğdu ve vizyon olarak Türkiye'nin deprem riski taşıyan fay hatları onlar. Deprem riski taşıyan her yerde biz bu konutları yapacağız. Şu an İstanbul'da ikinci projemizi yapıyoruz. Her yaptığımız yerde bir pim atacağız. Böyle bir vizyonla çıktık. İnşallah ve bunları paylaşıyoruz üniversitelerde. Tek bir amacımız var. Bir daha o bedeli ödememek.
Ben şeyi soracağım.
Buyurun hocam.
Ben İzmir'de yaşıyorum. Hani Bayraklı bölgesi. <laughs> Yani direkt deprem için birinci derecede ve çok büyük sıkıntı var.
Doğru.
Şimdi kentsel dönüşüm yapıyorlar orada. Çok şahit oluyorum hani temelde fore kazıkla yapıyorlar.
Doğru.
Ve direkt zeminden su çıkıyor zaten. Hani deniz suyu çıkıyor ve bataklık orası.
Evet, evet. Evet.
Ben bu sistemi orada merak ettim açıkçası. Hani ya da öyle bir şeyiniz olacak mı İzmir için?
Tabii ki İzmir yine yoğun çalıştığımız bölgeler arasında.
Durumunuz.
Şimdi o dediğiniz fore kazık zemin, ancak biz binaları tasarlarken zemin üstü çalışırız. Şimdi zemin zaten sağlam olmalıdır bir bina için. Bu da C sınıfı, ZC dediğimiz sınıftır. O bölgeler ZD, yani suyun çok olduğu, dolayısıyla bir güçlendirmenin gerektiği bölgedir. Kazıkları yaptıktan sonra yukarıya çıkacağın sistemde bu kullanılabilir. Ancak Bölgesel olarak deplasman dediğimiz bir ayrıntı var. Bu nedir? Deprem esnasında binanın yapacağı salınım. Zemini iyi olan yerlerde bu salınım daha düşük olur ve tasarım daha kolay olur. Ancak zemini kötü olan yerlerde deplasman artar ve yardımcı elemanlarla maliyet daha da katlanır. Evet. O bölgelerde bu yapıların maliyeti yaklaşık bir %15 daha ilave üstüne gelecektir.
Ben de öncelikle sunumunuz için sizlere teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum.
Ben teşekkür
Benim merak ettiğim kısım şu, biraz da makine mühendisliği lisansınıza dayanaraktan sorayım. Biz bu sismik izolatörleri yerli olarak üretebilecek altyapıya sahip miyiz?
ederim.
Acaba bunun tedariki için sizler yine Japonya'ya veya yurt dışına mı gidiyorsunuz?
Evet.
Yoksa bunun Türkiye'de de geliştirilmesi ve sayıca arttırılması bizim belki de maliyetlerimizi azaltabilir mi? Buna yönelik de bir çalışmanız var mı?
Tabii ki. Şimdi bu sistemde 3 tane temel prensip var. Bir tanesi raylı dediğim o raylar üzerinde gidip gelen. Diğeri kauçuk ve bir diğeri sürtünmeli sarkaç dediğimiz çelik üzerinde hareket eden levhalar. Bir alt çene var, bir ortada disk var, bir de üst çene var. Deprem esnasında çelikler hareket ediyor, yukarıya geçmiyor. Mantık aynı. Şimdi bizim teknolojimiz, Türkiye'deki teknoloji ilk iki için yeterli değil. Ancak sürtünmeli sarkaç yani çelik için Türkiye'de üretim var. Biz de yurt dışından tedarik çok zor oluyor. Yani biz Japonya'dan izolatörleri yapmak istiyoruz ancak adamlar bir termin veriyor bize, diyor ki 18 ayda getirin. Ya diyorum ben 18 ayda binayı bitiriyorum. O yüzden Japonlarla çalışmak orada biraz zor. Biz ne yapacağız ileriki projemizde? İzolatör önden sipariş edeceğiz. Alışılmışın dışında. İzolatöre göre bina tasarlayacağız. Yani 18 ayı beklememek için ilk önce izolatörleri çekeceğiz şeye. Çektiğimiz izolatörlere göre binayı tasarlayacağız. Böyle aşacağız. Dolayısıyla Türkiye'nin teknolojisi şu anda 3. kademe için elverişli üretiliyor. İtalya'ya gidip orada akredite edildikten sonra şantiyelerde takılıyor.
Sunumunuzdan anladığım kadarıyla da zaten sizin binaların sadece depreme dayanıklılığı değil, bina içinde de exclusive, yani oldukça yüksek konforlu alanlar yaratıyorsunuz.
Evet. Kesin.
Şimdi benim babam da inşaat malzemeleri satıyordu. Onun döneminden de biliyorum. Yani aslında binaların içinde giden masraf çok daha fazla oluyor.
Doğru.
İşte bu noktada benim merak ettiğim şey şu. Burada gerçekten insana temas eden ve ülkenin gerçekten milli sorunlarından biri olan bir konuda bu kadar güzel bir Ar-Ge çalışmanız varken Bu binalar çok ekskluzif olmasa da, yani çok basit düşünüyorum, bir TOKİ mantığıyla, yani önemli olan güvenli bina, sağlam bina, içerisi çok önemli değil.
Evet.
İçerisi bir şekilde şey yapılır. Bu mantıkla yaklaşıp acaba işte devlet üst kademeleriyle, TOKİ ile veya başka yerlerle bu işin daha da yaygınlaşması, sizin verdiğiniz emek kadar da devlet kademelerinin bu taşın altına eline sokması için, koyması için herhangi bir girişimde bulundunuz mu? Çok merak ediyorum. Çünkü dediğim mantıkla yaklaşırsak sanki o %35, %40'lık siz de takdir edersiniz %10, %15, %20'lere kadar da indirilebilir gibi geliyor bana.
Evet.
Teşekkür ederim Okan. Çok sağ ol.
Sağ olun hocam. Çok güzel bir nokta yine. Bizim sistemimiz Türkiye'dekinin biraz tersi. Yani Türkiye'de özellikle İstanbul'umuzu helak etmişiz. Yani sokaklar, o yapılar, bir tanesi kentsel dönüşüm, bir tanesi gecekondu, böyle mahvetmişiz. Biz öyle bakmıyoruz. Yani bizim acelemiz yok hocam. 20 yıl, 30 yıl, 50 yıl, 100 yıllık hareket ediyoruz. Oluşturduğumuz vizyon oraya gitsin istiyoruz. Bunu niye söylüyorum? Şimdi dediğiniz mantıkla gidersek harala gürele işte yapalım edelimden sıyrılmak istiyoruz biz. Çok basit bir problemi çözüyoruz. Nedir o biliyor musunuz? İnsanların huzurlu yaşam alanlarını üretiyoruz biz. Yani ben yani insanım, evimde huzur bulamayacaksam nerede bulacağım ben? O mantıkla kapıyı açıp içeri girdiğimde işte ferah daireler olsun. 1+1 projemizde yok. 2+1'ler geniş ferah. 3+1'ler geniş ferah. Yani şöyle küçük küçük köyler oluşturalım. İşte Sancaktepe 25 köyü, Sancaktepe 26 köyü, Pendik 27 köyü gibi küçük köylerle acele etmeden planlı bir şekilde, ama bundan bir hikaye var. Orman yanarken bir serçe koşup gidip bir damla su alıp ormana bırakıyormuş. Sonra bir daha gidip bir damla daha alıp bir daha ormana bırakıyormuş. Aşağıdan hayvanlar demiş ki ne yapıyorsun, orman yandı bitti kül oldu sen. Serçe demiş ki benim elimden gelen bu. Şimdi biz de kendimize o serçeye benzetiyoruz aslında. Şu anda biz yanan ormana bir damla su götürüyoruz. Sonra koşup bir daha bir damla, ama şunu çok iyi biliyoruz. Bir avuç olacak o sonra. Sonra bir kova olacak. Sonra belki bir çeşme götüreceğiz oraya. Sonra belki bir dere. Dolayısıyla bu yangın anca böyle söner diye düşünüyoruz. Aceleden ziyade planlı, programlı ve vizyoner bakış açısıyla olması gerek inanıyoruz. Biz kendi yolumuzda bir yol çizdik. Adım adım bir tuğla bir tuğla bir tuğla bir tuğla ilerleyerek gitmek istiyoruz.
Japon Konutları CEO'su Sayın Okan Hocaoğlu'nu belgelerini almak üzere sahneye davet ediyorum. Kendilerine günün anısına teşekkür belgelerini vermek üzere Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Sayın Sait Ceyhan'ı sahneye davet ediyorum.